Kylian Mbappe çocukluğundan beri hayalini kurduğu eflatun beyazlı Real Madrid formasına bu sene kavuştu. Fakat Paris Saint-Germain'den Madrid'e katıldığından beri Fransız yıldız için hiçbir şey iyi gitmedi. Üst üste kötü bireysel performanslar, takımın aldığı seri mağlubiyetler ve en sonunda da depresyon. İspanyol basını ise Mbappe'nin Real Madrid'in oyununu ve ritmini kötü etkilediğini savunuyor. Mbappe'nin ileri hattın solunda daha rahat olduğu ama Ancelotti'nin onu santrafor olarak kullanılmasının kötü performansının temeli olduğu da ayrı bir iddia. Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps, milli takım kaptanının zihinsel olarak zorlanıyor olabileceğini söyledi. Son olarak Liverpool mağlubiyetinde Mbappe'nin penaltı kaçırması bardağı taşıran son damla oldu. Kupa koleksiyoneri ve winner olarak tanınan Carlo Ancelotti ise sorunun Mbappe'de olmadığını, tüm Real Madrid kadrosunun sorun yaşadığını savunmaya devam ediyor. Ancelotti gazetecilere verdiği demeçte yıldız futbolcu Mbappe için şunları söyledi. Mbappe'nin yaşadığı sorun hepimizin yaşadığı sorun. Ben ve oyuncularım en iyi versiyonumuzu bulmaya çalışıyoruz. Sorun bireysel oyuncularda değil, sürekliliği sağlayamayan takımda. Kendimizi geliştirmek için mümkün olan her şeyi yapmalıyız. Bu bireysel bir sorun değil. Mbappe dokuz gol attı, oyunumuza katkıda bulundu, asistler yaptı. Daha iyi oynayabilir ama bunu hepimiz yapabiliriz. O ve herkes daha iyisini yapması gerektiğinin farkında. Onu desteklemeye devam etmeli, sabırlı olmalı ve bunun bireysel değil, kolektif bir sorun olduğunu düşünmeliyiz. Tüm futbol severler ve Real Madrid taraftarları bir an önce Mbappe'nin toparlanmasını umuyor. Sizce Kylian Mbappe'nin sorunu ne? Yorumlara yazmayı unutmayın.